Gaz şişkinlik yapan nedenler arasında mide bağırsak hastalıkları, safra kesesi ve pankreas hastalıkları olarak değerlendirebileceğimiz geniş bir hastalık grubu mevcuttur. En sık görülen nedenler irritable bağırsak sendromu ve mide ile ilgili problemlerken safra kesesi ve pankreas hastalıkları biraz daha geri planda kalmaktadır. Bunun dışında besin alerjileri, laktoz alerjisi, laktoz intoleransı, çölyak hastalığı gibi eşlik eden hastalıklarda gaz şişkinlik nedeni olabilirler. En başta mide bağırsak hastalıklarından bahsedecek olursak, midedeki gastrit, mide ülserleri, reflü hastalığı, yemek borusunun alt ucunda kasılmayla giden akalazya gibi hastalıklar hastalarımızda gaz şişkinlik nedeni olabilmektedir. Bunların hepsinin belirtileri birbirinden farklıyken ortak belirti gaz şişkinliktir. Bunun dışında eşlik eden belirtilere göre de biz hastalarımızın ne olduğunu tahmin etmeye çalışırız ve ilerleyen tetkik yöntemleriyle de tanı koyup tedavisine başlarız. Bağırsakta gaz şişkinlik yapan nedenler arasında mikrobiyal floranın bozulması, tıkayıcı lezyonların olması, emilim bozukluklarının olması, ishal gibi problemlerin olması hastalarımızda gaz şişkinlik yapan nedenler arasında sık görülmektedir. Bunun dışında bağırsak transitinin yavaşladığı kabızlıkla giden hastalıklarda da bağırsaklarda gaytanın uzun süre kalması ile birlikte o bölgedeki bakterilerin gıdaları yıkması, sindirmesiyle yoğun gazların oluşması ve buna bağlı gaz şişkinlik de görülebilmektedir. Bunun yanında safra kesesi taşları, safra kesesinde oluşan çamurlar, safra kesesinin hareketinin yavaşlaması durumunda safra salgısının bağırsaklara yeterince akmamasından dolayı da yağların sindirimi gecikir ve gaz şişkinlik problemi ortaya çıkabilir. Pankreas hastalıklarında özellikle akut ve kronik pankreatitte hastalar gaz şişkinlik şikayetlerinden sıkça rahatsız olmaktadır. Akut pankreatitte eşlik eden ağrı ataklarından olması nedeniyle hastalarımız daha çabuk tanı alırken kronik pankreatitlerde yoğun uzun süren ağrılar, gaz şişkinlik gibi problemler, sindirim bozuklukları, eşlik eden şeker hastalığı, ishal gibi durumlarda kronik pankreatitte gaz şişkinlik yapabilecek nedenlerdir. Bunun dışında besin alerjilerinde, mevsim geçişlerinde gaz şişkinlik problemleri sıkça karşımıza çıkmaktadır. Çünkü Mevsim değişikliklerinde yediğimiz gıdaların farklılıkları da bağırsağımızdaki floranın değişmesine, buradaki bir takım maddelerin oluşması ve bunun sinir uçlarını uyarması ile birlikte hastalarımızın gaz şişkinlik duymasına neden olmaktadır. Depresyon gibi durumlarda hastalarımızın bağırsak duvarındaki duyarlılığı değiştiğinden dolayı hastalarımız şişkinlik hissi yaşayabilirler. Yoğun hava yutma ile birlikte de bağırsak ve sindirim sisteminde yoğun gaz olduğundan dolayı hastalarımızda gaz, şişkinlik gibi sorunlar karşımıza çıkabilmektedir. Peki biz gaz şişkinlikle ilgili gelen hastalarımıza ne yapıyoruz? Öncelikle hastamızın ayrıntılı hastalık öyküsünden ve eşlik eden semptomlara dayalı bir ön değerlendirme yapıyoruz. Sonrasında muayenede duruma bakıyoruz. Burada bağırsak seslerinin olması, bağırsakta hassasiyet ve ağrının olması gibi belirtiler bize hastalığın nereden kaynaklandığı konusunda yardımcı olabiliyor. Bunun üstünde eğer hassasiyet, ağrı gibi belirtiler, eşlik eden kansızlık, bulantı, kusma, kilo kaybı gibi durumlarda endoskopik ve kolonoskopik incelemeler, tomografik tetkikler, gerekirse MR'la değerlendirme ile hastamızın değerlendirmesi yapılıyor. Sonrasında önümüze çıkan organın patolojisine göre de tedavimizi uygulayabiliyoruz. Burada besin alerjisiyle giden durumlarda tanı koymak biraz daha zor ve meşakkatli oluyor. Bunlar beslenme günlükleriyle ya da diyetisyen yardımlarıyla yapılabildiği gibi besin alerjisi testleriyle alerjik olduğu besinlerin hayatından çıkarılması yöntemiyle de yapılabiliyor. Çölyak hastalığı, laktoz intoleransı gibi durumlarda endoskopik incelemelerle alınan biyopsiler, bunun yanında nefes testleri, kan tetkikleriyle bu hastalıkların tanısı kolaylıkla konup tedaviden gluten ve laktozlu ürünler çıkarılarak hastanın tedavisi sağlanabiliyor. Bazı durumlarda besinlerin değiştirilmesi, diyetin değiştirilmesi hastalarımızda çok hızlı cevap sağlarken bazı durumlarda özellikle eşlik eden safra kesesi pankreas hastalıkları olan hastalarımızda mide bağırsakla ilgili organik nedenler, yani ülser gibi, gastrit gibi durumların olduğu hastalarda tedavi süresi uzayabilmekte. Burada sabırlı olmak ve tedavinin tamamında takip ettiğiniz doktorunuzla iyi iletişim halinde olmanız çok önemli. Çünkü eğer bir ön tanıyla gidiyoruz biz, bir ön tanıda hastalığınız tespit edilemezse bunların alternatif tanıları kesinlikle vardır. O tedaviden fayda görmediğinizde hiçbir tedaviden fayda görmeyeceksiniz anlamına gelmez. Bunların kısa aralıklarla kontrollerinizle tedavinizin düzenlenmesi sağlanabilir.